Evet arkadaşlar, bugün Roblox'a geri döndük. Videoları yine video atıyorum. Hadi başlayalım. Yine bu anneanneden mi kaçacağız ya? Zor moda. Ben hiçbir şeyi zor modda oynamadım. Normalde oynarım. Arkadaşlar, bir oyun oynuyorsanız zor modda oynamayın. Tabi istiyorsanız. Ama normal modda oynayın. Oyunun normalini görelim yani. Mantıklı olur hem. Şimdi anneanne bizi... Ay, anneannem babaannem onu da anlayamıyor. Anneannenin bedelini ödeyeceğiz. Anneanne, nursery. <laughs> Anneanne sen İngiliz misin? Hep sorması. Emre Kokuz ben de. Aa, anneanneciğim. Arkadaşlar gözlerinizi kapatın bir. Ya da ben siz gözlerinizi kapatmadan reset çekeyim. Çünkü anahtarı alamadım. Ya. Ben kendim ölecektim zaten anneciğim. Hayır. Öldüm ya. Anahtarı alamadım. Anneciğim sana kurabiye murabiye yok ona göre. Bir de gülüyor ya. Evet. Neyse, anahtar elimizde nasıl olsa. Ya oyunda böyle bir özellik olmasa artık çok zor olurdu. Bunları çarpmayalım. Zor mod kolay ya ama ilerlerde zor mu onu bilmiyorum. Lan. Buraya mı gideceğiz? Oyunu biliyorum da. Aç kapıyı. Şunlara değmeyeceğiz. Bunlar da yıkılıyor zaten. Göstereyim. Sonra oynarken <laughs> şimdi <laughs> bana söylemişti demeyin. Ah. Ya <laughs> Mr. söyledi dersiniz artık. Ya anneciğim sen de hemen yoruluyorsun ya. Hocam bir jimnastik yap. Bir jimnastik yap var ya. Sen taş gibi ol. Ben olamam da sen olursun anne. Ya benim anneannem yok ama. <laughs> Aa, ya benim anneannem yok ama olsun, seni sayabiliriz anneannem olarak.
Na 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 na. Hop, hop, hop. Evet. Buradan gidiyoruz. Tamam, ayıp da sorması kazık. Arkadaşlar ben oraya düşersem Tost diye bir YouTuber var ya, tost olurum ha. Tabi o onda bir kere tost diyor ama zorlu modda burada fare var. Fareye değince ölüyorsunuz. Ne kadar saçma. Ben olsam ölmem. Gerçek hayatta denesek ölmem. Bu kadar saçma. Gel buraya. Tamamdır. Ya orada mı değildir ya? Orada mı değildir ya? Bir daha sakın yapmayın. Adamlar beni noob zannedecek. Şaka lan şaka. Ne yaparsanız yapın oğlum siz. Hoppala. Aa, artık ölmem. Ay, hiç sevmem şu örümcekleri. Bunda ben ne olduğunu anlamadım ama sakın şuraya basmayın. Oraya gidilmiyor. Ama ben bir şey anladım. Şuraya basılabiliyor. Tamam. Şuraya da gidebiliyor. Allah Allah ya. Bismillah. Hocam benim Matrix'im yok yalnız. Hocam ben Matrix yapamam. Ama beni havada neden doğurdunuz ya? Ben nerede? Tek yapmam gereken buraya atlamak. Ama buradan da bir yol yok. Dersem yalan olur. İyi. Şimdi burada yine bir anneannemiz kovalayacak bizi. Aman. Bismillah. Nereye atlayabilirim? Şuraya atlayalım. Of, az kalsın ölüyordum. Zaten öldüm. Ya baştan başlatmazsın herhalde. Oyun bu işi biliyor arkadaş be. Oyun bu işi biliyor. Tabi kutunun arasını doldurmak hariç. Burada yine bizi anneanne kovalayacak. Mezarlığa girmeye çalışacağız. Anneanne buradan mı gelecek? Aman. Zıplayarak gidersek biraz daha iyi olur ama. Mezarlık nerede? Görüşürüz. Ya burası çok şey.
Hocam zıpladım ama benim bir suçum yok ya. <laughs> Hiç gerek yok kardeşim böyle şeylere. Asansör. Ha. Şuradan şuraya atlayalım. Böyle at. Ne? Benim gözüm bozuk ya. Arkadaşlar Trendyol'dan bir gözlük sipariş edin. Şaka lan şaka. Sipariş eden olmaz değil mi? EU 554 rahmetli çıktı. İsmi arkadaşlar ismim EU IIU 554 bak burada yazıyor. Küçük i, i'ler küçük, u'lar küçük. Hepsi küçük. Ya ben buraya geçip geliyorum. Hop. Evet arkadaşlar, oraya geçtim ben, asansöre biniyoruz. Hı? Arkadaşlar oyunda bir taktik var. Sakın kanmayın. Bak böyle gidiyorsunuz. Bak buradan çıkıyorsunuz. Gidiyorsunuz, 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 gidiyorsunuz. Ateş topu geldi mi şuraya çıkıyorsunuz. Çıkıyorsunuz, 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 çıkıyorsunuz. Ateş topu geldi mi buraya? Çıkıyorsunuz, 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 çıkıyorsunuz. Ateş topu geldi mi buraya? Aa, işte böyle bir sıkıntımız daha var. Ama onun yerine <clears throat> <clears throat> ben taktik buldum. Böyle çıkacağız. Evet, çıkamayacağız. Hocam nerede geldi? Adamlar pro bu işte ya. Ya şöyle bir şey olabilir mi? Bir şey daha deneyeceğim. Üstüne atlayabilir miyiz? Hop. Atlanıyor. Neyse ne olur ne olmaz ben kenara atlayayım diyecektim ya. Neyse ben... Uh-oh.
Ben ona çarpmadım. Ya. Hemen ateş topu. Hemen ateş topu. Yaramazlar. Senden mi korkacağım lan? Hop. Ya oluyordu. Bir daha aynı şey arkadaşlar, buraya geçip geliyorum. Evet arkadaşlar, geçtim. Senden mi korkacağım ya? Çok tehlikeli bu. Ne lan tehlikesi? Oo arkadaşlar, bura çok şey ya. Burayı hiç sevmiyorum ben. Burayı sevmiyorum. <clears throat> Ama <clears throat> kapıyı nereden bulacağız? Bakıyorum içeri. Şuradan gidiliyor. Allah, oradan da gitmeyeceğiz yani. Tamam. Soldan gitsek. Aa, bu sefer de oradan geliyor. O zaman oradan şey yapmamız lazım. Şuradan gelecek. Sonra şuradan gelecek. Sonra şuradan gelecek. Buradan böyle dönüyoruz. Gelmez herhalde daha. Allah Allah. Aa, buldum yolu, buldum. Ama onlar nasıl kovalıyor ki beni? Ha, biraz hızlı geldik sanki. Bana öyle geliyor. Gelemiyorlar aynen. Şu ip ne? Aa, birisi gelmiş. Ne oldu? Burada ne oluyor? Lan doğru zannettim ya. Işık anam. Allah. Birden nene geliyor. Necim lütfen ama. Ben sana bir suç işlemedim. Sadece bir kurabiyeni aldım.
Ben İngilizce bilmiyorum anneciğim. Öyle konuşma bana. Nereye gideceğiz? Sen bana göstersene. Ha kardeşim buradan mı gideceğiz? Teşekkürler. Au. Biraz zor olacak ama. Aman. Fare geliyor sandım şu çocuktan. Tamam burası kolay. Aradan düşmeyiz. Yani düşeriz belki de. Düşmemiz biraz zor. Ben oradan oraya zıplayamam. Yürü, zıplarsın gayet de. Hop. Hayır ya. Çok güzel gidiyorduk be. Sen de mi sinir oldun? Ben de. Ay ay ben böyle hayatın ya. Neyse en azından bir tane hayatımız vardı. Buradan oraya zıplıyor. Aa taktik buldum. Aa bulamadım. Ya buradan böyle gideceksin tamam mı? Fareye bakmadan bakacaksın. Arkadaşlar yani borunun üzerinde farenin de ne işi var? Neden dönüp dolaşıyor? Onu da evet arkadaşlar fareyi beklerken sorgulayabiliriz. Ben böyle farenin ya. Wee, wee. Kardeşim lütfen. Yes. Hadi fare mare dinlemem ben. Hayır. Yes. Buradan gidiliyor. Ama atlayarak gideceğim. Dinlemeyeceğim onu. Oo. Anneciğim kovalamazsın değil mi? Ne oldu lan, bitti mi? He. Bunu hatırlıyorum ben. Yarış. No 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 no. Emine Cookies ben. Arabaları önceden neden göstermediniz? Anne ben daha kolay kaçabilirdim. Ya neden zıpladım lan? Bak. Sesi neden geliyor? Hı. Buradan sonrası ölürsem arkadaşlar kayıtı kapatıyorum. Ya yok artık ya. Bitti değil mi? Durdum ben valla.
Allah. Oğlum beynim parçalandı. Gerçekte topu görünce galiba benim beynim biraz gitti. Aya baktım. Geçer misiniz? Nanik nanik. Hop geçtik. Anneanne bir daha. Ha, burayı biliyorum ben. Oğlum bize tanımalı tüfek verecekler. Allah. Şimdi bizim anne... Gençler bizim anneanneler şey koymuş. Anneanneler ekip kurmuş. Anneanne ekibi. Anneanne ekibi. Anneanne ekibi. <laughs> Ama herkes bir şey söylüyor. Kardeşim gel lan buraya. Puh. Evet. Hepsi o diyor. Hadi. Yes, bitti. Artık ağaca tırmanabiliriz. Cam. Yemek yemesem benim de biraz canım çekiyordu. Arkadaşlar size kızdı be. Dersinizi çalışmıyoruz. <laughs> Şaka şaka. Okullar da açılıyor ha. Ah abicim sen de kurabiye bulmuşsun valla. Ziyafet çekiyorsun. Ayıptır söylemesi. Aha. Ne oldu lan? Geri başa döndük. Anne şimdi beni yakaladı göreyim ben sana. Hadi. Bu sefer yine kurabiyeni çalıyorum. Anne kurabiye yakalamayız. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.